Herkese merhabalar. Örgü Saati kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle mevsimlik bu şekilde iki renkten çalıştım ben. Siz tek renkte devam edebilirsiniz. Yeşil olan kısım beden kısmımız olacak. Yani yeşil bitene kadar boy kısmı olarak devam edecek. Yeşil bittiğinde beyaz rengi geçtiğinde bakın burada bir uzantılar, yani ek çıkarak, zincir çıkarak modelimizi devam ettireceğiz. Burası da göğüs kısmımıza gelip kol olarak devam edecek bölüm. Yani ben yarım kollu çalıştım bu bluzu. Buradaki uzunluk on üç santim bir kol var. Siz daha uzun veya daha kısa devam edebilirsiniz. Zaten eklentiye geldiğinde nasıl yapacağımızı da göreceksiniz. Bu şekilde iki renk böyle bir model kurmaya çalıştım. Mevsimlik, yaka oyuntusu olmayacak. Omuzlarda kol boyunu ayarlayıp dikiş yaptıracağız. Düşük yaka bir bluz çalışacağız. Dediğim gibi ben biraz mini çalıştım. Siz boyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İki renk iple devam edeceğim. Tekrardan ön ve arka aynı özelliklere sahip olacak. Yani aynı ölçü, aynı boy olarak devam edecek. İlk parçamız bu şekilde. Diğer parçamızla beraber çalışalım istiyorum. Alize Diva ipi kullanıyorum. Tığ numaram üç numara tığla devam edeceğim. Tığ numaranızı elinizin ayarına göre de e, devam edebilirsiniz. Beden genişliğim benim şu şekilde kırk iki santim bir ön genişliğim var. kırk iki de arka olacak. kırk iki santim bir beden çalıştığım için kırk iki santim zincir çekeceğim. Daha sonra da ilk sırada trabzanla başlayıp daha sonra da örnek kurulumumuzu tekrarlayacağız. Zaten bir, iki, üç, dört. dört sırada bir örnek kendini tekrarlayacak. Her trabzandan sonra örneğimiz aynı şekilde kurulum sağlayacak. Dilerseniz bluzumuzun diğer parçasının yapımına birlikte başlayalım. Beden ölçünüze göre zincir çekip trabzan oluşturarak devam edeceksiniz. İlk başta zincirimiz istediğimiz uzunluğa gelene kadar çekmeye devam edelim. Daha sonra trabzanla ilk sıramızın başlangıcını sağlayalım. üç numara tığ kullanıyorum. Elinizin ayarına göre de tığınızı belirleyebilirsiniz. Benim beden ölçüm kırk iki santim. O ölçüme gelene kadar da zincirimi çekmeye devam ediyorum. Evet, zincirimizi tamamladık. Burada trabzan oluşturacağız ilk sırada. Örneğimiz trabzan üstüne kurulacaktı. Dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Fazla trabzan artsın istemiyorum çünkü. Bir üst sırada örnek kurulumumuz üç trabzandan bir devam edecek. Yani üç ve üçün katlı olarak trabzanlarınızı da ayarlayabilirsiniz. Şimdi çekmiş olduğumuz zincirin üzerinde tığıma bir ip alıyorum.
bir, iki, üç yuva sayıyorum. Yani üç zincir sayarak dördüncü zincire batıyorum ve geri dönüş sağlıyorum. İkili trabzanla devam ediyorum. Bir sonraki yuvadan tekrar ikili trabzanımı oluşturarak devam ediyorum. Bu şekilde zincirimizin her bir yuvasına batarak ikili trabzan örmeye devam edelim. Son noktaya gelene kadar da trabzanlarımızı devam ettirelim. Dediğim gibi bir üst sırada üç ve üçün katlı olarak devam edecek. iki yuva atlayıp üçüncü yuvadaki trabzandan örnek kuracağımız için üç ve üçün katlı olarak trabzanlarınızı belirlerseniz bir problem oluşmayacaktır. Evet, trabzanlarımızı tamamladık. Burada örgümü çeviriyorum. bir, iki, üç zincir çekerek tığımı ip alıyorum. Tekrar trabzan yapacağız. Zincirimin dibindeki yuvayı saymadan bir, iki yuva sayıyorum. Yani iki trabzan sayıyorum. Üçüncü trabzana batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. iki zincir. Aynı trabzan yapmış olduğumuz yuvaya geri dönüyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde V şeklini oluşturuyoruz. Tekrar iki zincir çekerek bir, iki trabzan sayıyorum. Üçüncü trabzana batıyorum. Tığımı ip almadan sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir, bir, iki trabzan sayıyorum. Üçüncü trabzana batıyorum. İkili trabzan, iki zincir. Tekrar aynı son trabzan yapmış olduğum yuvaya batarak ikili trabzan yapıyorum. Sıramız bu şekilde devam edecek. iki zincir çekiyorum. bir, iki yuva sayıyorum. Üçüncü trabzana batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar iki zincirle iki trabzan sayıyorum. Üçüncü trabzana batıyorum. İkili trabzan, iki zincir. Aynı trabzan yapmış olduğum yuvaya tekrar ikili trabzan yapıyorum. Sıramızı bu şekilde tekrarlayalım. Son noktaya gelene kadar da son trabzanımıza gelene kadar modelimizin kurulumu bu şekilde devam edecek. Evet, sıramızı tamamladık. Bakın son V'mi de oluşturdum. Burada üç tane trabzanım kalıyor. Tekrar iki zincir çekerek burada aralarda sık iğne ile sabitleme yapıyorduk. Sonda da sık iğne ile sabitleyerek tamamlayacağız. Son V'mi oluşturdum. iki zincir çektim. iki trabzan atlıyorum ve son üçüncü kenar trabzanımın bir, iki yuva sayıyorum. Üçüncü yuvasına batarak sık iğne ile sabitliyorum. Ve sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Örgümü çeviriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Burada oluşturmuş olduğumuz V'lerin yuvalarına batarak devam edeceğiz. İki zincirlik bir yuvam vardı. Buraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekerek aynı yuvaya üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Aynı yuvada üç tane ikili trabzanımız, aralarda bir zincirimiz oluşacak. üç ikili trabzanımı yaptıktan sonra iki zincir çekerek tığımı ip alıyorum ve bir sonraki V oluşturmuş olduğum iki zincirlik yuvama geçiyorum. Aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapacağım. Aralarda bir zincir çekerek. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya ikinci ikili trabzanımı bir zincirle tekrar aynı yuvaya üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Sıramız bu şekilde devam edecek. İki zincir çekerek bir sonraki burada iki zincirlik V şeklindeki yuvamız var. üç tane ikili trabzan ve aralarda bir zincir çekerek devam ediyoruz. Aradaki geçişlerde de iki zincirle devam ediyoruz. Sıramızı bu şekilde devam ettirelim. Model kurulumumuzun üçüncü sırası bu şekilde tamamlayalım. Bir üst sırada tekrar örnek kurulumuyla devam edelim. Evet, sıramızı tamamladık. Aynı kutuda üç tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra burada dört zincir çekerek sıramıza devam etmiştik. Aralardaki zincir çekiyorduk. Tekrar iki zincir çekiyorum. Burada başlangıçtan bir, iki, üç. Zincirimin üçüncü yuvasına batarak ikili trabzanla kenarımı bu şekilde tamamlıyorum ve sıramı bitirmiş oluyorum. Örgümü çeviriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma ip alıyorum. Burada kafesler oluşturarak devam edeceğiz. Burada iki zincirlik yuvamı bırakarak buradaki iki tane bir zincirlik yuvalarım var. Buradaki ilk bir zincirlik yuvama batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik yuvaya geçerek tekrar ikili trabzan yapıyorum. Aralarda hep bir zincir çekiyorum. Burada karşıya geçebilmek için iki zincir çekmiştim. Buradaki iki zincirlik yuvamın boşluğundan tekrar ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Bir zincir çekerek bir sonraki iki tane bir zincirlik yuvam var. Buradaki yuvalara ikili trabzanla devam ediyorum. Aralarda bir zincir ve ikili trabzan. Tekrar bir zincir, iki tane iki zincir çekerek trabzan yapmaya devam etmiştik. Buradaki zincirimin boşluğuna batarak ikili trabzan yapıyorum. Sıramızı bu şekilde aralarda bir zincir çekerek kutular oluşturmaya devam edelim.
Evet, sıramı tamamladım. Sıra sonuna geldiğimde tekrar bir zincirle burada üç zincir çekmiştik. bir, iki zincir sayıyorum. üçüncü zincire batıyorum ve kenardaki son kutumu da oluşturuyorum. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Şimdi tekrar trabzan yapıp aynı kurulumu tekrarlayacağız. Trabzanı da nasıl yapacağımızı göstereceğim. Sonra sıra tekrarı devam edecek. Burada örgümü çevirdikten sonra üç zincir çekiyorum. Bir zincirlik boşluğum var. İlk kutuma batarak boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki trabzanımı yapmış olduğum trabzanımın tepe noktasına batarak devam ediyorum. Bir sonrakini bir zincirlik boşluğa, bir sonrakinde trabzanın tepe yuvasına batarak ikili trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım. Bu şekilde bir tanesi bir zincirlik boşluğa, bir tanesi de trabzan yapmış olduğumuz trabzanın tepe boşluğuna. Bu şekilde ilk başlangıçtaki trabzan sayısını tekrarlamış olacağız. Burada yapmış olduğumuz işlem ilk sıradaki işlem. Artık trabzandan sonra da buradaki örneğin aynı aşama kurulumunu tekrarlayarak istediğimiz uzunluğa gelene kadar modelimizi kurmaya devam edelim. Bu şekilde ben trabzanları sayarsam eğer bir, iki, üç, dört, beş, altı trabzanlık örneği kuruyorum. yedinci örneğimi de kurup burada kafes işleminden sonra beyaz ekleyeceğim ben. Son kafes sıramı da yaptıktan sonra beyaz renkte tekrar görüşelim. Evet, beden kısmımızı bu şekilde tamamladık. Burası benim gö-, e, kol altımdan bedenime olacak mesafem. Kısa bir bluz çalıştım dediğim gibi. Boyunu, bu rengimi ne kadar uzatırsam boyum o kadar uzun olacak bluzumda. Burada koltuk altı olarak devam edecek ve kol olacak bölmeyi devam ettireceğiz. Aynı model kurulacak. Sadece burada kol uzunluğu ne kadar istiyorsak o kadar bir zincir ekleyeceğiz. Benim on üç santimlik bir kol uzunluğum olacak. Onun için asıl buradan yapmaya devam edeceğim. Fakat diğer kolumun da zincirini ekleyeceğiz. Bir sonraki taraftan tekrar devam edeceğiz. Burada bende kalan önde olduğu için şu an sol tarafımda gözüken noktadan son kutudan devam etmek istediğim rengimi ekliyorum. Burada hiç renk eklemeden aynı renkte de devam edebilirsiniz. Bir düğüm atacağım ki sabitlemek istiyorum. Tekrar aynı noktaya geri dönüyorum ve zincir çekeceğim burada sadece. otuz zincir çekeceğim. on üç santim otuz zincirime denk geliyor. on üç santimlik bir zincir çekeceğim. Yani otuz zincir çekene kadar da buradaki rengimi eklemeye devam ediyorum.
Evet, zincirimi tamamladım. Bakın sadece zincir çektim. Buradaki diğer kolum için otuz zincirimi çektim. Yani on üç santim olacak kadar bir zincir çektikten sonra örgümü kesiyorum. Tekrar diğer taraftan başlangıç sağlayacağız demiştim. Son kutuyu yaptıktan sonra rengimi bırakacağım. İkinci rengime trabzanla devam edip tekrar aynı örneği kurmaya devam ediyorum. Diğer başlangıcımı da aynı şekilde diğer kol altında yaptığım gibi burada kenarda oluşan kenar trabzanımdan üçüncü zincir tepe boşluğuna batıyorum ve tekrar bir düğüm atarak sabitleyeceğim. Diğer kol için kaç zincir çektiysem burada da aynı sayıda zincirimi çekerek başlangıcımı sağlıyorum. Evet, zincirimizi çektik. otuz zincirimden sonra trabzan yaparak devam edeceğim. Son zincirimde tırnağımla sabitliyorum. üç zincir çekerek bir, iki, üç zinciri tekrar sayıp tırnağımla sabitlemiş olduğum otuzuncu zincirim, yani geri dönerek dördüncü zincirime batıyorum. Ve örneğimin trabzan kurulumunu burada tekrar başlamış oluyorum. Bu şekilde çekmiş olduğumuz zincirin her bir yuvasına ikili trabzan yaparak devam edelim. Sadece renk ekledik ve kol için belirlediğimiz ölçüyü beden üzerimize çıkarak devam ediyoruz. Diğer işlemlerimiz hep aynı devam edecek. Trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Trabzanlarımızın olduğu sıradayız çünkü. Bu sıramızı tamamladıktan sonra da aynı şekilde yeşil renkte kullandığım örnek kurulumumu burada da devam ettireceğim. Burada da trabzan olarak sayarsam bir, iki, üç, dört, beş. Son trabzan sıram beşinci trabzanım. Eklemiş olduğum rengimi aynı şekilde örnek kurulumumu beyaz renkte de devam ettiriyorum. Sadece burada çıkmış olduğum kol için belirlediğim santimin üzerine trabzanla devam edip bedene geldiğimde biraz sıralarda kutularda nasıl işlem yapıyorsak aynı şekilde devam ettirelim. Yeşil rengim bitip tekrar burada kol için bir santim zincir belirlemiştik. Burada da başlangıçta yaptığımız gibi trabzanlarımızı devam edip örgümüzü çevirerek örnek kurulumumuza devam edelim. Bu şekilde yeni rengimizi de ekledik. Sadece tek fark bedende kol olarak çıkmış olduğumuz santim ölçüsü. Diğer geri kalan her şey yeşil rengimde kullandığım örnek kurulumuyla devam edecek. İstediğim uzunluğa gelene kadar da beyaz renkli e, beden ve kol kısmımı örnek kurulumumla yapmaya devam ediyorum.
Evet, beyaz rengimizi de ekledikten sonra söylediğim gibi beş tane trabzan olacak şekilde de beyaz rengimi tamamladım. Bu şekilde iki aynı parça elde ettikten sonra sadece omuz birleştirmesi ve kol altından yan dikişleri birleştirerek bluzumuzu tamamlayacağız. Burada bir parçada işaretle belirledim. Omuz olarak her iki tarafta da on sekiz santim bırakıyorum. Yaka açıklığım kalan, kenar açıklığımın haricinde kalan yer yaka açıklığı olarak devam edecek. Yakayı daha toplu, daha açık olsun istiyorsanız da buradaki dikiş paylarınızı daha geriden veya daha ileriden devam ettirebilirsiniz. İğne ve iplik yardımıyla da dikme gerçekleştireceğiz. Bluzumuzun her iki parçasını da ön yüzü dışarı bakacak şekilde ayarlayacaksınız. Ön yüzü de başlangıçta trabzan yaptığımız, yapmış olduğumuz noktadan zaten belli edecek kendini. Bu şekilde bir tümsek şeklinde düzlük varsa burası ön yüzümüz, zaten arka yüzde böyle bir görüntü elde edeceğiz. Yani güzel olmayan bir görüntü. Burası da ters yüz olarak devam edecek. Bluzumuzun her iki yüzü de e, düz olan yüzde dışarı bakacak şekilde olacak. Bu bir parçamız. Bunun tersini çevirelim. Yani düz tarafı dışarı bakacak şekilde, ters tarafı bana bakacak şekilde. Diğer parçamın da ön yüzü bana bakacak şekilde olacak. Yani tersler birbirine bakacak şekilde devam edeceğiz. Burada iki parçadaki beyaz bölümümüzü burada omuz başından her bir trabzandan karşılıklı devam edersek de güzel bir görüntü elde ederiz. on sekiz santim işaretleyerek o noktaya gelene kadar da dikiş sağlayacağız. Evet, on sekiz santimimi alıyorum ve on sekiz santimime işaretimi bırakacağım. Başlangıçtan bu noktaya gelene kadar da kol olarak belirlediğim noktayı dikeceğim. Yani omuz başlarımın kalan açıklık, ortadaki açıklık yaka açıklığı olarak devam edecek. İki parçayı da birbirine eşit şekilde sabitledikten sonra bir parçamdan başlangıç sağlayacağım. İlk trabzandan dikmeye başlayacağım. Diğer parçamı da elime alarak burada ilk trabzandan başladım. Karşılığındaki ilk trabzandan burada tepede oluşan yuvadan geçerek dikmeye devam edeceğim. İpim arkada olduğunda her seferinde öne getirerek tekrar arkadan çıkış sağlayacağım. Bir sonraki trabzandan ilk trabzanı devam ettirdik. İkinci trabzanın tepe boşluğundan ve karşılığındaki tam trabzandan karşılıklı geçirerek diktiğimizde birazdan göstereceğim. Açtığımız trabzanlar birbirini takip ederek devam edecek. Tekrar ipim önden, iğnem de önden arkaya doğru karşılıklı trabzanlardan geçirerek dikmeye devam edelim.
Farklı bir yöntem biliyorsanız kendi bildiğiniz yöntemle de bluz veya bu tarz şeylerinizi, kazaklarınızı dikmeye devam edebilirsiniz. Ben bu yöntemi seviyorum. Hem basit hem de güzel duruyor. Diktiğimde size oluşan görseli de göstereceğim. Bu şekilde her bir trabzanı karşılıklı alarak devam ediyorum. Bunu diktikten sonra diğer omuzu da omuz başından on sekiz santim işaretleyeceğim. Belirlediğim noktayı bu yöntemle dikmeye devam edeceğim. Omuzları diktikten sonra kol altından başlayın veya etek ucundan başlayıp kol altına doğru yan dikişlere ve koltuk altına dikerek bluzumuzu tamamlıyoruz. Bu şekilde burada işaretle belirlediğim noktaya gelene kadar dikmeye devam edeceğim. Bakın diktiğimizde bu şekilde devam edebilirsiniz. Dilerseniz bu yönteme devam edin. Dilerseniz bildiğiniz yöntemle de devam edebilirsiniz. Omuz başlarını her iki tarafta da aynı şekilde diktikten sonra daha sonra da kol altından veya ya, e, bluzumuzun etek ucundan başlayarak aynı şekilde zincir yuvalarından karşılıklı olarak bu kol altlarında bluzumuzu tamamlayabilmek için dikişlerini gerçekleştirelim ve bluzumuzu bu şekilde tamamlamış olalım. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Dikme işlemlerimizi gerçekleştirdik. Bu şekilde kayık yaka bir bluz çalıştık. Yan dikişlerimizi yaptık. Koltuk altından dikiş sağladık ve omuz başlarını eğer ne kadar düşsün istiyorsanız kolunuz, bedeninizi o kadar omuz başı ayarlayabilirsiniz. on sekiz santim olarak ayarladım. Her iki tarafı da kalan açıklıkta yaka olarak devam edecek. Bu şekilde omuzda e, hafif düşen bir yaka, e, kayık yaka çalıştım ben. Daha da kapalı yapabilirsiniz. Size kalmış. Beden boyunu da istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Bu şekilde mevsimlik, kısa kollu, hem çok basit hem de çok şık bir bluz çalıştık sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.